15.000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Maç özetine bakarız şimdi bundan sonra.
Ya yüklenmedi.
Göremedim bir saniye. Çek. Bakıyordum.
Çek. İçeri al abla.
Pardon.
Gel baba Ankara'nın bebesi mangalı kışın. Şu sisi bir çek. Çek. Gördün mü kardeş? Gel gel gel. Tele ısıttın. Tavayla böyle yaptın. Koydun kardeş. Koydun gel. Bunun diyor zengin diyor.
Lan oraya
diyor. Nereden bilsin diyor avradını siktiğim diye. Uşak bak. Bunu böyle koydum.
Eldiven fazla olmuş ya.
Eldiven fazla olmuş.
O eldiven erir bu arada.
Şu taşın burada kalması, kurdun üstünden geçmesi, tilkinin üstünden geçmesi, köpeğin şuraya gelip ayağını kaldırıp işemesi. Bunların hepsi bu ete lezzet veriyor.
Hani abi yok. Osman! Ablaya 100 milyon ver, ben toplantıya geçeyim. Tamam abla önemli değil. Helal olsun Allah abla top.
Harcım 17 eve gidiyorum balım. Amına koyayım biz de iyice hesap verir olduk. Hayırdır ya.
Beğenemedin mi?
Yo miyav.
<laughs>
Hocam. Yok arabam yok, ne yapayım? Ben Ben işte burada futbol yorumculuğu yapıyorum.
İş yapıyorsunuz hocam.
Sen Sinan abini bekle. Onların arabası var Sinan'ın, Ahmet Çakar'ın.
Ertem abininkini gördüm.
Rasim'in, hepsinin, onlar zengin. Korumaları da var. Ben şeyden geliyorum. Ne o metro.
Allah.
Sıkıntı oldu ya. Sıkıntı oldu bugün. Harbi Fener'e sıkıntı oldu.
Siz ne yapıyorsunuz? Allah Ramazanınızı kabul etsin.
Anlamadım. Var mı ya böyle yerler? Harbi gidip görülebiliyor mu yani bunlar böyle?
Bizim burada var. Yok Milkin, konuş.
Var kardeşim.
İyi oynamıyor. Ya Rasim kafamızı... Yavaş yavaş. Allah Allah ya.
Senin o kırdığın kalbim ananın porselen takımı değil. Tamam mı?
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı.
Ya ananın. Hayır. Ananın. Bak ananın. Anan.
Maserati. Bu ne lan?
Hepinizin amını sikeceğim.
<laughs>
Şu bayram bitsin.
Valla daha bitiyor mu? Böyle şey atmaya.
Buna hiç bakmayın. Yani burada böyle yapacağız. Öne efendim böyle öne domalacağız falan hiç gerek yok. Uçak düştü herkes birbirine sarılsın zaten %90 gebereceğiz yani.
İsmet diyor, daha iyi bir fikrin var mı? Fikir yok. Muharebe kaybedilmiş. Bana bak İsmet diyor. Biz nereye çekiliyoruz? Vatanımızın içine diyor. Papulas diyor, bizi takip edecek. İkmal hatları uzayacak diyor. Askerinin morali bozulacak diyor. Yol mu var diyor, gelsin diyor. Bırak gelsinler. Onları diyor vatanın harimi İsmet'inde boğacak.
O 7.
Harbi.
Olur kanka. Horoza sormuşlar. Tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar? Ne demiş?
Ne demiş?
Ananın namı demiş.
Bu nasıl patates lan?
O ne lan öyle? Babu bir şey söyleyeceğim ya. Bu KYK yurtlar harbi sıkıntı mı ya?
Abi çok sıkıntı olan var ya.
Bu mudur yani? Hep böyle bir KYK bir kötüleniyor falan. Hep böyle bir %80'i sıkıntılar.
Evet.
Harbiden bu arka sokaklar.
Anan seni o ana doğurmuş ya. Ben o ananın ellerinden öperim sana kurban.
Bu ne lan?
Dayıya acil pisuvar al.
What the fuck?
Abi bu Şam'da. Bu Şam'da. Bak. Bak Şam'da bu. Acayip ya.
Acayip.
Nasıl yani?
Bugün babamla beraber Borusan'a yeni gelen arabamızı almaya gittik. O sırada da diğer arabaları inceledik. Kırmızı 4 kasaya gerçekten aşık oldum. Burada bizim arabamızın çıkmasını bekliyoruz. Bu şekilde video olanağı sağlamaları da çok güzel bir şey. Normal Borusan'ın içinde değil, arkada araç teslim yerine götürdüler bizi. Kısa bir fit check yapıyoruz. Bizim arabamız da 520, bu senenin 2025'in ilk arabalarından. İçini tabii ki bordo tercih ettik. BMW'lere en çok yakışan şey bence bu bordo koltuklar.
Böyle de olmak lazımmış.
Ne alaka ya?
Video yok lan Kıbrıs'ta. Yok oğlum. Okudum şu yukarıdaki açıklamaya, neyini okuyacağız? Agalarla ben kadının anlatışına geçtim. Bir dakika, şunu verelim.
Aquí lo vemos. Señoras y señores.
Nasıl olmuş lan o pozisyon?
Aquí lo vemos.
Harbi Tsubasa vuruşu.
Señoras y señores.
Neye sevindi lan o kadar?
<laughs> Ters akrep vuruşu.
Amin Reis'in yüzü yandı.
Güzellik salonu değiştirmek zorunda kalınca cildi çok hassas olduğu için reaksiyon göstermiş. Şimdi tedavi sürecindeymiş, haftaya iyileşir diyor. Allah şifa versin.
Amin. Amin.
Hocam seninle alakası olmaz olur mu hiç? Olmaz olur mu?
Hocam akşam teravinden maç saati çıkıyoruz.
Nasıl çakışıyor? Hocam maçı tam teraviye denk getirmiş Deyus'la. Deyus bunlar ya.
Peki ben ne yapıvereceğim? Yani federasyonla mı konuşuvereceğim?
Hocam onu yapıversin ne güzel olur değil mi? Arkadaşlar dur arkadaşlar. Hocam olurunu konuşalım. Hocam teraviyi ertelesek.
Olmaz.
Defalarca izleyeceğiz bu golü. Arda Güler de tebrik edenler listesinde.
Harbi bunu gördüm. Bu nasıl yapabiliyor bunu?
Slow yapıyor kendi kendine.
Top yetenek.
Nasıl yapabiliyor lan bunu? Baksana şuna. Daha beterini de yapıyor ha.
Bunu Türkiye'de de var biliyor musun?
Kanka bu çok orijinal yapıyor bu arada bu çocuk. Hayır, ünlü bir çocukmuş bu.
Saf yetenek bu ya abi.
Benim monitörüm bu kadar kaliteli değil.
Benimki de biraz şey oldu, bir şeyler oldu <laughs> monitörüme.
<laughs> Yayın kaliteli bunun gibi olmalı. Ne diyorsun ya?
Ölüyorum valla, sesimi duyan yok ama bir gün gelecek.
Geçiyor oğlum, yaşın geçiyor. Elinde ne sanat var, ne bir şey var. Nereye kalacaksın? Çalışmıyorsun. Çalışmıyorsun, her gün dışarıda.
İstesem de dönmüyorsun.
<laughs> Nasıl pozisyonmuş lan harbiden?
O ne lan?
O ne lan öyle? <laughs>
Tayfun. Diyorlar Tayfun'un kız arkadaşı var mı?
Arkadaşlar kız arkadaşım var, flört. Şimdi onunla mesajlaşıyorum. Çok trip atıyor. Yol vereceğim gitsin ya, uyuz olurum.
Harbi bu logoda ne değişti abi ya?
Ruh değişti. Tarz değişti.
Ben onu geçen gördüm BBT Haber'de dedim.
Yaşanmışlıklar değişti.
Yarım saat baktım yorumlarda hiçbir şey yok.
Renk değişti.
Kanka üstteki şeyler eşitlendi bak siyah çizgiye.
Neyi renk değişti?
Türk
Gerçekten
Ne alakası var oğlum?
bayrağındaki.
Neresi eşitlendi?
kalınlaştırılmış.
Şuralar, şu köşeler. İşte.
Ha sadece o mu?
Bir de 1903 biraz soluklaştırılmış.
Renk. Yeter baba.
Süreyya Hanım'ın değişimi ya bildiğin.
90.
Kırmızı kırmızı hizalandı. Türk bayrağını büyüttük. Bizim için yaşanmışlıklar da var tabii ki. 9 rakamını burada çok şeydi. Bunu bir düzelttik. Bu yeter bize babacığım. Yeter.
Yani.
<laughs>
<laughs> Oy.
Yapma ya.
Oğlum yaşıyor bu.
<laughs> Nasıl yaşıyor lan o?
O ne lan?
O ne lan?
<laughs> Bu çok iyi bak.
Oğlum kalktı geliyor.
<laughs> Bak şimdi bak bak.
<laughs> Ne yapıyor lan? Ya suya da edit.
14.
Bu ne oluyor lan?
Süt balık.
Şimdi artık senin sevgilin var diyelim artık.
Oğlum ölüm garantili lan o.
Gidiyor çok şükür, Allah razı olsun sorduğunuz için.
Vay be. Ben reklam veriyorum. Aa, lokma da atalım. Yarın lokma da atalım.
Lokmacıyla şu an konuşuyorum.
Tamam, lokmacıyla konuş, iftardan sonra dağıtsın.
Ben kalbinde bir kiracı yerleşeceğim sımsıkı ben aşk başladı.
Emir ne oldu kanka?
Ben kalbinde bir kiracı yerleşeceğim sımsıkı ben gel.
Eğer olur da bir gün son nefesinizi verirken gördüğünüz tek şey akan kanınız, duyduğunuz tek şey sessizlikse bilin ki yalnız
Bunun ikincisi geliyormuş ya, üçüncüsü. Yedisi geliyor yani.
Daha üç mü?
değilsiniz.
Galiba.
Sizden öncekiler, sizden sonrakiler, tüm özel kuvvetler sizlerle orada ölüyor ve yeniden doğuyor olacak. Bir ölür.
Vallahi çok iyi ya.
<laughs> Harbi bir şey görüyor, akım diyorlar abi.
Bunu gördüm. Takla attım ben.
Harbiden uyarmıyorlar mı bunu?
Yani çevresinde bilenin olduğunu zannetmiyorum pek abi ya.
<laughs> Baba var böyle yerler ya.
Ne güzel lan.
Şurada yapsam bir aile yayın söversiniz bana. Hadi aileyiz aileyiz.
Püsküllü pasta daha iyi bu arada.
Ay vuramadım ya.
Astı 1 milyon abi.
<clears throat> Vuramadım amına koyayım.
Siz kimlerin torunlarısınız?
Feride Kahlo. Kaşlardan. <laughs> Feride Kahlo.
Efsane edit geliyor bence.
BTS'in torunuyum. Sizler kimlerin torunlarısınız?
Fatih Sultan Mehmet'in torunları.
BTS'in torunları diye ne yaşıyor?
Sakat herhalde.
Ya bunlar... Ya ne peynir ekmek dediği bu nasıl bir ot mu yiyorsunuz, içiyorsunuz? Ne bu yani, bu neyin kafası?
Pide sırasında beklerken arkamdan adam kardeşim acelem var ezan okunacak önüne geçebilir miyim dedi.
Ben sanki Katolik mezhepli bir ailenin Hristiyan çocuğuyum lütfen
<laughs>
<laughs>
Ya.
Az önce internet gitme sebebi abi.
<laughs> Ya oğlum. LoL'de tam olarak bu ortam dönüyor.
Bu arada bu çok kral ya.
Reisim ya.
Harbi reisim.
Reisim ya. Son penaltıyı Panenka atan adam.
Bunun özetini izlemeliyiz bu arada abi.
Ne oluyor ki?
Ne oluyor oğlum?
Abi Trabzonspor dün Atalanta'yı son 16'da yendi. U19 Şampiyonlar Ligi çeyrek finale çıktı. Onun penaltıları.
Adam
Şampiyonlar Ligi'nde TR'de ilk.
Son penaltı atarsa şeye gidiyor. Çeyrek finale gidiyorlar. Adam son penaltıda Panenka attı.
bu da ayrı bir taşak seviyesi. İzleyek mi? İzleriz. İzlenir.
Ben atıyorum sana.
Aradan çok
Aga.
Barış abi hüzünlü.
Harbi Barış abi set.
Tek moments ya.
Bitirdin bizi kral, bitirdin.
Bağ yapıyorlar ya.
Bir şey çıkacak lan.
Niye bir şey çıksın oğlum, bir dur.
Korktum ya. Aa, Ankara abisi.
Nasılsın? Çok güzelsin maşallah. Gel bakalım. Ne? İsmi neydi senin? Rabia mı? Hangi rengi seversin Rabia? Pembe olur mu kızım? Rabia. Haydi. Bu ayakkabını çıkar. Ayakkabı. Merhaba. Size hediyeler getirdik. Biz teşekkür ederiz.
Şuradan sonrası yok işte.
Bah ulan kedi abi. O7.
Vay amına koyayım, ne oluyor lan şimdi, ne oldu böyle bir?
Harbi O7.
Geldi.
Şunu çalmayı öğreneceğim bir gün. Hangi benim Epic'te gösterdiğim oyun çıkmış ya? Vay anasını satayım.